Sevgili dostlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Ben sabah yine erkenden uyandım ve bahçeme çıkacağım ve sukulentlerimi bir kontrol edeceğim. Daha sonrasında bugün size vlogumda hem kabuklu ve zararlı böcekler için sukulentlerimle nasıl mücadele ediyorum, hem de yine bugün değişik sukulentlerle ilgili değişik konular anlatacağım daha doğrusu. Fakat şu anda sabah çok erken ve ben şimdi yavaş yavaş bahçemde ilerliyorum. Çünkü biliyorum ki sizler benim sukulentlerimi ektikten sonra ne durumda onları da merak ediyorsunuz. Bu arada burayı da düzenleyeceğim. Burası bu şekilde kalmayacak. Ben kaktüslerimi yavaş yavaş alıştırdığım için güneşi o yüzden bu şekilde konumlandırdım. Bu uzun saksıları da zaten Hollanda'dan aldığım sukulentlerden ekeceklerim var. Çünkü onları ben ne yapıyordum? Evimin dış cephesindeki cama konumlandırıyordum. Bakın böyle güzel, tertemiz, duru bir hava var. Burada hava çok temiz, oksijen bol. Yani bu nefes alırken bile hissediyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Evet. Şimdi yavaş yavaş saksımıza ilerleyelim. Biliyorsunuz bu aranjmanı dün sizlerle birlikte yaptım. Fakat hep size bahsediyorum çok rüzgar oluyor diye. Bu saatlerde sakin oluyor hava. Çok rüzgar olduğu için de sesim mikrofona gitmemiş. Ben fark edemedim. Çekimden sonra fark ettim. Editleme yaparken de kulaklıklarla yaptığım için kulaklık da o şekilde değildi ama tabii televizyondan izleyince biraz rahatsızlık vermiş olabilir. Zaten ben yorumlar kısmında sabitlemiştim bu açıklamamı, kusura bakmayınız diye. Fakat önemli olan arkadaşlar hani böyle de olacak. Doğal bir çekim oldu. Sağ olun. Sizler çok anlayış gösterdiniz. Herkes çok güzel şeyler yazmış. Nilüfer Hanımcığım böyle şeyler olabilir. Önemli olan hani biz sizin o hem sizi görmek hem sesinizi duymak hem de yapmış olduğunuz aranjmanlar diye çok çok teşekkür ediyorum. Doğal oldu. Yani hep rüzgar olduğundan bahsediyorum ya size, diyorum çok rüzgar oluyor diye. Siz de canlı canlı şahit olmuş oldunuz. Bakınız bunları, bu topçukları daha doğrusu şimdi güneş doğmaya başladığı için parlama oldu. Bakın bu topçuklarımı buraya bu şekilde şey gibi, nasıl diyeyim, biri uzun diğerleri daha kısa bir formda buraya konumlandırmış oldum. Bu arada halamla ve annemle ilgili anılarımı anlatıyordum ya, duymayan arkadaşlar için tekrar edeyim. Benim halam bir gün böyle hastaneye gitmiş, bembeyaz giyinir. Beyaz giyinmeyi çok sever. Dünkü benim videomda aslında ben beyaz giyindim. Sonra aklıma halamla ilgili bu anımız geldi. Ondan sonra dedim ki ikisini birleştireyim, böyle güzel bir konsept olsun. Halam Beyaz giyinip hastaneye gitmiş, randevusu varmış. İşte hastanede böyle koridorda gezerken tüm doktorlar, hemşireler halama selam veriyorlarmış ve gülümsüyorlarmış falan. Halam da demiş ki Allah Allah, bunlar bizim akrabaların çocukları mı acaba demiş. Yani çocuklar büyüdükçe de tanımıyoruz ya, tanıyamıyoruz ya yani. Ondan sonra neyse halam başta bir anlam verememiş. Allah Allah demiş, bir gariplik var ama nedir? İşte merhaba, işte iyi günler falan derken doktorun bir tanesi demiş ki iyi nöbetler hemşire hanım deyince halam uyanmış. Yani demiş ki ay demiş, millet beni burada hemşire sanmış. Bembeyaz giyinince tabii biliyorsunuz eskiden hemşireler bembeyaz giyinirdi hastanede. Sonra bize geldi işte anlattı. Annem dedi ki vallahi Fikriye dedi, yani dedi kız dedi insan söylemez mi dedi, ben hastayım buraya işte şey için gelmedim, hemşire değilim, çalışmaya gelmedim. Sadece işte randevumu beklerken işte hastanede bölümünü arıyor artık neyse. Annem de dedi ki ya var ya dedi çok delisin ha dedi, insan dedi söyler. Yani benim annemle halam çok iyi geçinirler. Yani küçük halam Fikriye halam çok da şeydir böyle dediğim gibi moderndir. Ve gençliğinde de zaten çok gösterişli bir kızmış. Aslında hala aynı, biliyor musunuz? Benim halam hala aynı şekilde devam ediyor yaşamına. O da bahçede benim gibidir. Şapkasını takar, çizmelerini giyer. Her şey eker bahçesine arkadaşlar halam. Her şey aklınıza ne gelirse. Ördekleri de var. Tavukları da var, köpeği de var. Bir de halam mesela bahçede çok dekoratif şeyler yapar. Ama neyden yapar? Mesela eski eşyalardan yapar. Dediğim gibi güzel de bir köyde oturuyor. Dün bunu biliyorsunuz bu aranjman yaptığım saksıdan ekmiştim debimi. Bunu da yerine yerleştireceğim. Arkadaşlar bakın, Hollanda'dan aldığım sukulentleri hep bu saksılara aranjmanlar yaparak düzenleyeceğim. Şimdi hani bir kere de çekip videoyu bitirmek değil. Çünkü zaten videolarım benim biliyorsunuz kısa sürmüyor. Çünkü yaptığım işler uzun arkadaşlar. Bakın ben bahçeye bir giriyorum. Bir gün tamamen bahçemde geçiyor. Bahçe işi kolay bir şey değil. Özellikle çiftçi arkadaşlar. Yani Allah gerçekten size güç kuvvet versin. Kolay bir şey değil yani. Biz mesela ben bu çiçeklerin saksılarını indir kaldır düzenle ve kolay şey değil. Hem evin işine koş, hem kendi işlerime koş, hem okula git, hem işte ne bileyim arkadaşlarıma da vakit ayırmam gerekiyor. Yani değil mi? Yoksa önemli olan nedir? Bunların hepsine dengeli bir şekilde yetişebilmek. Onu diyordum işte, o yüzden çiftçi arkadaşları ben çok iyi anlıyorum. Bir de onlar tarlalarında çalışıyorlar, hayvanlarına bakıyorlar. Gerçekten işleri çok zor. Yani ve ben bu arada yeni açılmış kanallara da destek olmak adına izliyorum, takip ediyorum. Bakın arkadaşlar, bunlar benim hep geçen sene sizinle birlikte bebek sukulent olarak ektiğim sukulentlerim arkadaşlar. Ben bunları ektim, Türkiye'ye gittim geldim, hiçbir şey olmadı. Çünkü Türkiye'ye gideceğim zaman arkadaşlar ben bunları burada bırakmayacağım. Evimin farklı bir yerine konumlandıracağım. Zaten burada da kimse bir şey yapmaz. Bir de benim hemen karşı köşemde iki katlı bir ev daha var, bahçeli.
Orası da bir Flaman aile. Onlar da benim evimi devamlı kontrol ediyorlar. Zaten evimde de alarm sistemi var. Yani vakti zamanında bu alarm sistemi burada kurulmuş. Bakın Urla Pink'im. Alarm sistemi kurulduğu için de alarmı kurup Türkiye'ye gidiyorum. Eğer herhangi bir şey olursa da benim dediğim gibi şu karşı köşedeki komşum biliyor. Hemen dışarıda da zaten bir takım kontrol noktaları var evin. Onlar oradan girip hemen alarmı devreden çıkartabiliyorlar. Yani dediğim gibi her türlü önlem almış durumdayım. Mesela ben burada bazen bahçede çalışma yaparken video çekmediğim zamanlardan bahsediyorum ama arkadaşlar. Bakın benim baldim. Baldimi de çekeyim, netleştireyim kameramı. Ne diyordum? Geçen mesela burada yine çiçek ekimi yapıyordum arkadaşlar. Bir flaman seslendi. Ben de hani etrafta çok spor yapan olduğu için dedim ki kendi aralarında mı konuşuyorlar acaba? Başta bir oralı olmadım. Sonra Mevro, Mevro diye bağırınca, yani seslenince daha doğrusu dedim bana mı sesleniyor? Bir baktım böyle 70 yaşında bir adamcağız flaman nefes nefese kalmış böyle. Buyurun dedim. Ben dedi ya dedi koşuya çıktım dedi. Fakat dedi çok susadım, suyum bitti, bana su verebilir misiniz dedi. Ay dedim ne demek, ay çok seve seve yani. Biliyorsunuz ben Flamanca konuşabiliyorum artık ve onların da dediklerini anlayabiliyorum. Ve arkadaşlar dedim buyurun gelin, bahçenin kapısında kadar, yani şuraya kadar, bakın buraya arkadaşlar davet ettim. Geldi burada bekledi. Hemen içeriye gittim, kendisine su doldurdum, verdim, sohbet ettik. Arada böyle ben burada çiçek ekim dikim yaparken arkadaşlar, bu arada rüzgar yine esmeye başladı. Üşümeye de başladım. Buradan gelip geçenler ben çiçek ekerken arkadaşlar durup bana selam verip şey yapıyorlar. Bu vesileyle de sohbet etmiş oluyoruz. Dedikleri şu, sizin evinizin önünden geçerken çiçeklerinize çok çok bakıyoruz. Çok değişik bitkileriniz var ve her gün de uğraşıyorsunuz, burada görüyoruz diye. Bakın sevgili arkadaşlar, benim Santaritam yavruluyor. Bakın kaç tane yavru var. Altta var, üstlerde var. Bakın, bakınız. Şunu söyleyeceğim. Geçenlerde bana bir soru geldi. Z kuşağı takipçilerimden bir üniversite öğrencisi. Bakın burada da var. Dedi ki Nilüfer abla dedi, benim de dedi babaannemin dedi, daha doğrusu ben babaanneme pardon bu arada kablom takıldı, hemen düzelteyim onu da. Evet, benim bir şeyim vardı, kaktüsüm vardı. Aynısından babaanneme de verdim. Babaannem çok çünkü beğendi o kaktüsü dedi. Babaannem dedi eve gidince dedi bunu bahçe toprağına ekmiş Nilüfer abla dedi. Ben de gittim dedi. Pahalı bir toprak aldım dedi. Ama sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Babaanneminki dedi bir yılda o kadar büyüdü ki benimkisi öldü Nilüfer abla deyince Arkadaşlar niçin dedim hani bunu bana anlattın? Nilüfer abla dedi, ben senin kanalına dedi en büyük üye olmamdaki en büyük sebep benim anneannem babaannem gibisin. Yani benim anneannem babaannem gibi sen de çiçeklerini yetiştiriyorsun. Çok hoşuma gidiyor ve benim bizzat şahit olduğum konular bunlar dedi. Bakın arkadaşlar, benim bu zambağım açacak. Turuncu açacak arkadaşlar ama bu normal bir zambak değil de iris çiçeği şeklinde açacak. Bu ilk defa açacak. Geçen sene almıştım. Tek bir soğandı. Bakın bu sene yavruladı. Burada da benim kurt kaktüslerim var, görüyorsunuz. Hani bu hikayeleri size neden anlatıyorum? Sonra bu Santa Rita'yı gösterdim ya size. Bakın o da bahçe toprağında. Şimdi dönerken bir kere daha göstereceğim. Bunlar da bahçe toprağı. Bakın bunları hep Türkiye'den getirdim. Bayağı da büyük boyda bu bakın. Yani demem o ki arkadaşlar, ben bu şekilde büyütüyorum. Stilim bu. Şu karşıdaki orman, orta çağdan kalma yolu var. Ben o ormanda spor yapıyorum arkadaşlar. Hatta diğer tarafta da bir ormanımız var. Evimizin diğer köşesinde, bakın onu da göstereceğim size. Onu diyecektim. Bakın bu Santa Rita'da da normal toprakta. O arkadaşım şunu sormuştu. Nilüfer abla, özel kaktüsleri de bahçe toprağına mı ekiyorsun? Evet, bahçe toprağına ekiyorum. Görüyorsun. Kardeşim yavruluyor. Hepsi bakın. Sen de gör istedim. Yani böyle de bir anımı anlattım. Sokaktan geçenleri anlatıyordum. Yani bir tane Flaman bir bey durdu. Dedi ki ben her gün burada spor yapıyorum. Her geçerken de sizi bahçede görüyorum. Hem de çok da güzel, çok değişik çiçekleriniz var. Gerçekten sizi tebrik ediyorum dedi. O kadar hoşuma gitti ki. Yani bu bir şeydir. İnsanları takdir etme, onore etmektir. Yani çok da hoşuma giden anılarım oluyor. Bu bahçede de oluyor. Yani böyle sizinle de anımı paylaşmak istedim. Arkadaşlar bakın hep bunları ben zirai donlarda burada büyütmüştüm. Sizlere de göstermek istedim. Bu arada bakın şurada çok güzel renklenenler var. Onları da paylaşayım sizinle. Bakın görüyorsunuz bu böyle bir güzel. Bunu da buradan almıştım. Bu da burada. Su verdiğim beyi anlatıyordum. Hemen burada bekledi. Kendisine su verdim. Ay nasıl böyle teşekkür ediyor. Bir bardak su verdim. İnanın o kadar teşekkür etti ki size anlatamam. Bu Flaman bölgede arkadaşlar bu tarz şeyler çok var. Flamanlar bize daha yakın davranıyorlar. Ya da bana, bilemiyorum. Yani çok da çalışkanlar, çok da konuşkanlar. Öyle kendilerini şey yapmıyorlar, çekmiyorlar. Benim de zaten Türk olduğumu anlıyorlar. Etraftakiler de biliyor, komşularım da. Mesela komşularım ben arabaya bindiğimde eğer dışarıdalarsa hepsi el sallarlar bana. Yani ben güzel bir şekilde komşularımla geçiniyorum. Eğer yurt dışındaysanız arkadaşlar kendinizi içe kapatmayacaksınız. İnsanlarla diyalog halinde olacaksınız, temas halinde olacaksınız. Çünkü ben girişken bir yapıya sahibim. Az çok beni de zaten tanıdınız. Arkadaşlar benim saksılarımın altındakiler de var ama şu anda çok üşüdüm. Ekranın titremesinden de anlıyorsunuzdur. Sabah serinliği var.
Bakın bunları da ekeceğim. Henüz ekmedim. Bir şey daha söyleyeceğim size. Bende birden fazla Echinopsis oxygona türü var arkadaşlar. Geçenlerde yine bir Z kuşağı takipçimden bir soru geldi. Nilüfer abla senin kaktüslerini, videoların hepsini ben diyor saati kuruyorum. Benim bir saatim var diyor. O saatte Nilüfer ablayı izlemem gerekiyor. Ve ben o saati kuruyorum. Saat geldiğinde seni açıyorum ve her videona tek tek bakıyorum. Senin o Echinopsis oxygona türlerini şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ha bakın şunu da göstereyim. Bakın bu da Opuntia Santa Rita. Bu da normal bir toprakta. Bu da yavruluyor sevgili Z kuşağı kardeşim. Bu turuncu Echinopsis oxygona. Bu pas lekesi olmuştu biliyorsunuz. Kestim tepesinden yavrulasın. Yavruları biraz büyüsün. Onları çoğaltacağım. Sorusu şuydu. Bakın bu da Opuntia Santa Rita. Bu da Türkiye'den getirdim ben. O daha büyük yapraklı oldu o. Nilüfer abla senin Opuntia Santa Rita'ların bize farklı geldi diye yazmışlar. Türkiye'deki türlerden. Evet biraz farklı. Bakın bu şekilde. Bunu geçen sene almıştım. Dikenleri farklı. Dilim yapısı çok sık. Bakın bir tane de yine benim burada garaj satıştan Madlen'den aldığım vardı. Bakın onunkinin de rengi böyle sarımtırak. O da farklı bir tür. Bunun rengi böyleydi. Aldığımda da böyleydi. Bu hep böyleydi. Bakın yanında da iki tane yavru var. Bu saksıları hep düzenleyeceğiz arkadaşlar sizinle birlikte. Bir de Türkiye'den aldıklarım var. Evet. Bakın Bangoklum pıtrak gibi. Bakın pıtrak gibi çoğaldı Bangoklum. Bangoklu böyledir. Kışın kaybolur. Sonra ilkbaharla birlikte tekrar kendini gösterir. Bakın yine sizinle birlikte ekmiş olduğumuz bu Echeveria türümüz. Bunun türünü bir takipçim söylemiş. Yazacağım size cevap. Bakın yine benim Colorata. Bakın Coloratam da renkleniyor. Ve Oiferumum arkadaşlar yine böyle bir Agavoides'un bir türü var. Ve benim diğer sukulentlerim dev kafa ve orta boy sukulentlerim diyeyim ben size. O şekilde anlayın. İnanın bayağı bir üşüdüm şu anda. İçeriye de gireceğim ama hepsini de çekmek istiyorum. Çünkü genel bir çekim isteyen sevgili arkadaşlarım oldu. Onlar için bu sabah güneşinde çekmeye çalıştım. Çünkü şu anda sabah çok erken bir vakitte. Evet arkadaşlar bakın benim salondaki avenyumum. Bunu da 3 gündür güneşe alıştırdım. O da artık dışarıda. Bakın benim Hollanda'dan aldığım Opuntia Santa Rita'm, o da yavruluyor. Bakın görüyorsunuz o da yavruluyor. Gibi gibi bunları da buraya dizmiştim biliyorsunuz. Hatta saksılarımı bir videomda yürütmüştüm. Sonra baktım birçok kişinin hoşuna gitmiş.
Bakın pulvinatam. Türkiye'ye gelmeden bundan bir dal keseceğimi söylemiştim. Çekiliş yapacağımı söylemiştim. Pulvinatam çok büyüdü arkadaşlar. Evet, şimdi yavaş yavaş içeri geçeyim. Çok üşüdüm dediğim gibi. Kendime de masalarımı da buraya çektim. Ayrıca dün yaptığım çekimden sonra da görüyorsunuz. Tüm malzemelerimi yıkadım. Bakın görüyorsunuz şeyde. Hatta ilerleyeyim oraya doğru, siz de görün. Arkadaşlar bakın, lavantaların birden fazla türü var. Yabani ot değil bunlar. Çünkü bir videoda bana farklı bir ot ismi söylenmiş. Hayır arkadaşlar, bu. Burada lavantalar birden fazla türde. Türkiye'de bu türleri yok. Türkiye'de tek tür var. O da çalı türünde oluyor. Burada lavantaların cinsi çok farklı. Doğadaki bitkiler çok farklı arkadaşlar. Bunu ben Ikea'dan aldım. Yani o dediğiniz ottan değil bu. Şimdi hatırlayamadım ismini de. Bakınız benim ceylan gözlerim. Bunları size yakın çekimde daha sonra göstereceğim. Arkadaşlar bunlar bana karantinadaki bitkiler. Dün çekim yaptıktan sonra tüm malzemelerimi yıkıyorum arkadaşlar. Buraya bu şekilde ters kapatıyorum. Az önce bahçeyi kontrol ederken gördünüz, bakın ben bu saksı atıklarımı arkadaşlar dün yıkadım. Kuruması için de buraya ters kapatmıştım. Hep videolarımda da bahsediyorum ve size söylüyorum ya, bu zararlar bizim kaktüs ve sukulentlerimizi maalesef yiyorlar. Görüyorsunuz, vakumlayarak yiyorlar. Ve ben de hani saksı atıklarımı şu şekilde kapatmıştım ya. Az önce gördüm ki bunlar buralara yapışmışlar. Şimdi tam da zamanı, bakın tam da zamanı. Ben ne yapacağım? Bugünkü videomda arkadaşlar, hani size hep diyorum ya, ben bakın şu şeyi kullanıyorum, bu ilacı kullanıyorum. Bir de arkadaşlar bu spreyi de kullanıyorum. Aslında bu zararlı otlar için ama bakın ben size yakın çekimde de göstereceğim. Ben mesela bunu sıktığımda bu zararlılar ölmeye başlıyorlar. Onu da görelim sizinle, bir deney yapmış olalım hem. Mesela şundan birazcık alayım. Şöyle mesela birazcık atıvereyim. Mesela, tamam mı? Şöyle etraflarına bakın. Şöyle etraflarına bu şeye ilacı atıverdim arkadaşlar. Buna da mesela sprey deneyeceğim. Bakın. Şöyle yapayım. Sizler de görün. Dikkatlice bakın. Sıktım. Birazdan bu burada Yani hakkın rahmetine kavuşacak diyeyim ben size. Yani bunları maalesef bunları yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın evet, bunlar da Allah'ın yarattığı canlar. Ama maalesef burada şimdi bunlar küçük boyları. Birkaç ay sonra bunların böyle daha iri boyları, yani şu boyda olanları çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Ve onlar daha böyle turuncumsu büyük büyük şeyler, zararlılar. Ve ondan da bahçemizi korumamız gerekiyor. Ben mesela şimdi şuraya da biraz serpiştirivereyim arkadaşlar. Yani bu şekilde biraz daha koruma altına almış olalım. Çünkü benim yeni satın almış olduğum sukulentlerim var. Kaktüs satın alacaktım, vazgeçtim arkadaşlar Hollanda'dan. Onu da size videosunu çekeceğim ama önden mesela benim bunlar rutin işlerim arkadaşlar. Bakın ölmeye de başladı. Şuradan da göstereyim size, farkındaysanız bakın ölmeye başladı. Yani bu bakımları yapmazsak, bu önlemleri almazsak kaktüs ve sukulentlerimiz arkadaşlar maalesef bu zararlılar bunları ne yapıyor? Öldürüyor, tüketiyor. Ben bu yabani otlarla ilgili almış olduğum sprey arkadaşlar bu zararlar içinde kullanıyorum. Hemen etkisini gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi başladı bile. Fakat bunları da bakın bu şekilde yiyerek, bunları da bu şekilde yiyerek ben öldürmüş oluyorum diyeyim size. Yani öyle söyleyeyim. Bakın bir de ne var? Bir de şöyle bakın tırtılımsı gibi ya da ne bileyim kurt gibi şeyler var. Bakın onların da üstüne sıkacağım. Bakın onlar da bu şekilde burada artık önlemimizi almış olacağız diyeyim ben size. Yani bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani maalesef doğanın dengesi böyle bir şey. Yani bir tür hayatta kalmaya çalışırken öbür tür maalesef hayatını sonlandırabiliyoruz. Bakın görüyorsunuz nasıl kaçıyorlar. Bakın nasıl hızlı hızlı kaçıyorlar. Çünkü bu ilaç etkisini göstermeye başladığı için bu şekilde arkadaşlar. Bakın bir tanesi de sülüklerden bir tanesi de ben böyle sallarken oraya düşüverdi. Hemen de etkili bir ilaç. Böyle de bir şey. Buraya bunu böyle mesela ters kapatacağım ben. Bakın hepsi. Bakın diğeri yabani ot ilacı sıktığım daha çabuk öldü. Diğerleri şu anda görüyorsunuz yok olma aşamasında, öyle söyleyeyim. Evet, bunlarla ilgili de böyle bir sizinle günlük vlogumda paylaşmak istedim. Çünkü bunlar benim günlük hayatım arkadaşlar. Bakın sabahın güneş ışığıyla görünen bu nilüfer çiçeklerimin taze yapraklarını göstermek istedim arkadaşlar. Bakın sizinle birlikte bakımını yaptık, suyunu değiştirdik ve üstüne de benim pistiya marullarım vardı ya, su marullarım.
Onların yavrularından birer tane de üstüne iliştiriverdim. Bakın sabah güneşinde benim nilüfer çiçeklerim taze yapraklarını güneş ışığıyla bu şekilde buluşturdu. Ve bakın su ne kadar duru, ne kadar berrak. İlaçladığımız zararlarımızın durumu ne? Hemen onlara da bakalım. Bakalım ilaç sıkmıştık, ne haldeler? Bakın sevgili arkadaşlar. Sabah biliyorsunuz bunları sizinle birlikte ilaçladık ve durumları bu şekilde. Yani böyle etkili ilaçlar bunlar da. Size de göstermek istedim. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.